İhtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir buyuruyor. Aziz müminler, yüce dinimizde kardeşlik aynı anne babadan dünyaya gelenlere hasredilmeyecek kadar geniştir. Kardeşlik aynı özden var edildiğimizi bilmektir. Kardeşlik mümine muhabbet beslemektir. Yağmurun toprağa verdiği hayat misali birbirimize rahmet ve şefkatle yaşama sevinci taşımaktır. Peygamber Efendimiz'den gelen bir vefadır kardeşlik. Birbirimiz için sığınacak bir liman olabilmektir. Kardeşlik huzur ve mutluluğu paylaşmak, hüzün ve kedere, acı ve ızdıraba ortak olmaktır. Kardeşlik mesafeleri, sınırları, engelleri ortadan kaldıran gönüller arası ülfet köprüsüdür. Kardeşlik, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sizden biriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş olamaz mesajı gereği diğergamlıktır. Duyarlı olabilmektir kardeşlik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle birbirimize muhabbet, merhamet ve şefkat gösterme hususunda bir vücut gibi hareket edebilmektir. Türlü sıkıntılara, fitnelere, musibetlere, desise ve hilelere maruz kaldığımız şu günlerde birbirimizin hak ve hukukuna riayet etmek, hep birlikte Allah rızasını aramaktır kardeşlik. Kardeşlik birbirinizle üstünlük yarışına gitmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslümanın kardeşine 3 günden fazla dargın durması helal değildir. Nebevi ifadesiyle hangi şartta olursa olsun kardeşini yalnızlığa terk etmemektir. Kardeşlikte terk yoktur. Sorumluluk, duyarsızlık yoktur. Kardeşlik her şeyden önce kuru bir söylem değil, bir hukuk, bir hak, bir görev, bir iman ve ahlaktır. Değerli müminler, işte Ensar ve Muhacir böyle bir kardeşliği bizzat yaşayarak ortaya koydular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asabiyet ve cehaletin, bağnazlığın, kör taassubun zincirlerini kırarak dilleri, renkleri, gelenek ve görenekleri farklı olmasına rağmen iyilik ve takvada yardımlaşanlardan bütün insanlığa örnek bir kardeşlik toplumu meydana getirdi.
Değerli müminler, yüce dinimiz, yüce Rabbimiz biz Müslümanlara hakikatin yolunda olmayı, hakkın peşinden koşmayı emretti. Kendimizi hakikatin yerine koymayı, hakkı yalnız kendimize has kılmayı emretmedi. Hepimiz hakikatin yolunda hizmet etmekle emrolunduk. Hiç kimse hakikat bende dememeli, hakikat benimle diye iddia etmemelidir. Müslümanlar olarak müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin.
Susun lan. Sus!
İlahi emri gereği yıkıcı değil, yapıcı, ayrıştırıcı değil, birleştirici olmalıyız. Fitneyi değil, ıslahı esas almalıyız. Bizi biz yapan değerlere sımsıkı sarılarak birliğimizi ve dirliğimizi korumalıyız bu yolda. Sakın incitme bir canı, yıkarsın arş-ı Rahman'ı sözü genel geçer anlayışımız olmalıdır. Hutbemi Yüce Rabbimizin kitabındaki geçen şu ayet-i kerimeyle bitirmek istiyorum. Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimize iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Rabbimiz şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Ela inne ahsenel kelam ve eblağan nizam kelamullahil melikil azizel kema gâlallahu tebâreke fil kelâm ve izâ kur'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.